İbrahim Usta, bak yeni araba getirdim. Al satın yeni arabası bu.
Maşallah kardeş, hayırlı olsun, kaça aldın?
yedi yüz elliye aldım. Sen şimdi buna güzel bir pastacılığa bir de bakımlarını yap. Ben bunu ilana dokuz yüz yok yok bir milyon atarım.
Ne diyorsun oğlum? Az insaf. Niye piyasayı yükseltiyorsun?
Herkes yükseltiyor İbrahim abi. Biz niye alsata girdik? <laughs> üçe aldığımızı beşe satmak için. Ben böyle yapmasam parayı nasıl kazanacağım?
Lan oğlum bu işin de cılkı çıkar. Bu arabalar elinizde kalır bak.
Ya abi sen ne anlatıyorsun, gözünü seveyim ya. Piyasa her gün yükselmiyor mu? Niye elimize kalsın ya? Şunun bakımlarını yap da. Bulduk mu bir tane keklik yapıştır.
İyi tamam Ali'ciğim. Ama bu düzen de böyle gitmez, bunu bil.
Hayırdır ya? Her gün piyasa yükseliyor. Paramıza bakıyoruz işte. Şunu yap da satam. <laughs> Ulan bu piyasanın hali ne ya? Ya bu arabalar niye satılmıyor ya? Arabayı aldığım fiyatın yüz bin lira altına koyuyorum, arabayı gene satamıyorum. Ne yapacağım ben böyle ya?
Selamun aleyküm Ali. Neredesin lan, hiç tamire araba getirmiyorsun?
Aleykümselam. Bırak ya abi. Neye getireceğim abi? Araba mı satıyor da tamire getireceğiz ya? Hepsi sıkıntı. Hepsi gider.
Niye lan? Ne güzel alıyordun satıyordun çatır çutur.
Eskide kaldı abi onlar ya. Üçe aldığımızı beşe veriyorduk. İnancın olsun sana en son getirdiğim arabayı hala satamadım.
Hadi lan. O arabayı yedi yüz elliye almıştın. otuzda masraf ettin. yedi yüz seksen lira. Satamadın mı hala? Sana mı kaldı?
Bana kaldı abi. bir milyona yana koydum. Satamadım, dokuz yüze çektim. Satamadım, sekiz yüze çektim. Satamadım, ulan yedi yüz elliye çektim. Gene satamadım. Şu anda altı yüz elli lira ilanda ya. Gene satamıyorum. Bedava mı vereyim lan?
Ali, millet uyandı artık. Araba falan aldığı yok insanların.
Abi ne oldu piyasa böyle oldu? Ne oldu da al sat bitti? Ben o zaman galeri de kapatacağım.
Artık insanlar uyandı. Herkes piyasayı kafasına göre yükselttiği için insanlar artık araba almıyor. Yakıt pahalı, vergi, sigorta derken araba almaktan vazgeçtiler. İnsanlar artık paralarını altına, dolara, euroya yatırıyorlar. O yüzden araba almıyorlar.
Hadi canım. Ulan bize mi denk geldi ya? Bir alsata girdik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Abi ben şimdi tam olarak ne yapacağım? Bu arabaları elimden nasıl çıkaracağım?
Vallahi kardeş, gerekirse arabaları zararına ver. Git paranı altına yatır, zararını oradan çıkar.
Doğru söylüyorsun abi. Araba piyasasını insanlar zamanında ekmeğini yedi. Şimdi çok zor. Bari gideyim altına altına bir yere yatırayım. Abi sen burada çayını çorbanı iç. Ben gideyim bunları bir yere satayım. Altın maltın dolar dolar bir şey alayım abi.
Anca gidersin Ali'ciğim. Zamanı